Değerli arkadaşlar, Kızılcahamam kampımızdan bütün vatandaşlarımıza selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Bugün itibariyle sunumların yapılmasından sonra Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın başkanlığında genel değerlendirme yapılacak. Daha sonra Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın kapanış konuşmasını hep beraber dinleyeceğiz. Ve o şekilde otuz ikinci İstişare ve Değerlendirme toplantımız sona ermiş olacak. Dün çok yoğun bir gün geçirdik. Bu sefer değişik bir formatta çeşitli workshoplar halinde güvenlikten adalete, kalkınmadan sosyal politikalara kadar çok geniş bir alanda tekrarlanan değişik arkadaşlarımızın değişik birimlere katılması yoluyla kapsamlı bir şekilde bütün konuların çeşitli formatlarda ele alınması söz konusu oldu. Bu sefer aynı anda paralel birçok salonda bu çalışmalar gerçekleştirilerek iç politikadan dış politikaya, ekonomiden sosyal politikalara kadar bütün konuların üzerinden geçilmiş oldu. Tabii bu sefer bir de biliyorsunuz Cuma günü henüz kampımız resmen başlamadan bir stratejik çalıştay yapılmıştı. Bu stratejik çalışma vesilesiyle de arkadaşlarımız bir araya gelerek milletvekillerimiz, M K Y K'lerimiz, gençlik ve kadın kollarımız çeşitli konulardaki değerlendirmelerini yaptılar. Bütün bu çalışmaların hepsi not alınıyor ve bu notlar çerçevesinde hangi değerlendirmelerin yapıldığı, hangi politika önerilerinin getirildiği, hangi konularda güncelleme ihtiyacı olduğu, hangi konularda eleştiriler olduğuna dair bütün bu notlar çıkarılacak, bir stratejik tutum belgesi haline getirilecek. Sayın Genel Başkanımıza, Cumhurbaşkanımıza arz edilecek. Tabii ilerleyen süreçlerde de onaylarıyla birlikte M Y K'mızda ve M K Y K'mızda bütün bunlar değerlendirilecek. Tabii illerin, illerden arkadaşlarımızın aldığı çeşitli değerlendirmeler, vatandaşlarımızın ifade ettikleri başta olmak üzere çeşitli uluslararası platformlarda arkadaşlarımızın e, karşılaştığı problemler, karşılaştığı sorular, bütün bunların ele alındığı kapsamlı bir e, kamp gerçekleştiriyoruz. Sayın Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın dünkü konuşması hemen hemen, hemen dünyanın her tarafında çok geniş bir yankı buldu. Terörsüz Türkiye konusunda Türkiye'nin geldiği nokta e, uluslararası platformlarda destek gören bir nokta. Demokrasisiyle, sosyal gücüyle, ekonomik gücüyle, siyasal gücüyle Türkiye'nin önümüzdeki döneme perspektif sunması açısından da önemli. Her tarafta Çatışmaların yoğun bir şekilde ortaya çıktığı bir dönemde Türkiye'nin kendi yumuşak gücünü, diplomatik yeteneklerini kullanarak, hukuk sistemi içindeki egemenlik araçlarını kullanarak, sosyolojik ve siyasal araçlarını kullanarak terör meselesini sona erdirme konusunda ortaya koyduğu bu perspektifin dünyanın her tarafından geniş bir şekilde ilgiyle karşılandığını görüyoruz. Tabii ki bunu da değerlendireceğiz. Önümüzdeki dönemdeki e, yürüyen sürecin değerlendirilmesi, politikaların oluşturulması bakımından da bu önemli olacak. Tabii silah bırakma sürecinin, silahların imhası ve teslim edilmesi sürecinin kesintisiz bir biçimde devam etmesi gerekiyor. P K K'nın bütün şube ve uzantılarıyla birlikte silahlarını teslim etmesi, bütün illegal yapılanmalarıyla birlikte, ideolojik ve finansal yapılanmalarıyla birlikte terörün tamamen ortadan kalkması, bir terörsüz Türkiye tablosunun çıkması bölgemiz için de büyük bir ilham kaynağı olacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız terörsüz Türkiye'nin aynı zamanda terörsüz bölge içinde bir model oluşturacağını ifade etmişti. Dün bu çerçevede bölgedeki Türkmenler, Kürtler, Araplar, Aleviler, Sünniler, Şiiler, bütün mezhep grupları arasında bütün yakın bölgemizde yapılacak işbirliğinin doğuracağı atmosferin ve doğuracağı işbirliğinin önemi yakın çevremiz tarafından da takdir ediliyor. Tabii bu süreçte Irak makamlarının çok büyük bir e, ilgisi ve desteği oldu. Hem merkezi hükümete hem Kuzey Irak'taki yönetime buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Aynı şekilde Suriye'den, Azerbaycan'dan verilen destekler ilk destekler olarak ortaya çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın dün çizdiği çerçevede bütün bu süreci bundan sonrasında kesintisiz bir biçimde hep beraber sürdüreceğiz. Bugün itibariyle de hem teşkilat e, perspektifleriyle ilgili toplantılar yapılacak, reform stratejisiyle ilgili toplantılar yapılacak, iletişim ve ko- iletişimin koordinasyonuyla ilgili toplantılar yapılıyor. Terörsüz Türkiye meselesi yine değerlendiriliyor kampımızda. Milletvekillerimizle, M K Y K üyelerimizle, bütün kurucularımızla, bütün katılımcılarımızla birlikte. Öğleden sonra Sayın Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın başkanlığında toplantımızı başlatacağız ve daha sonra kapanış konuşmalarını dinleyerek kampımızı tamamlayacağız. Size de teşekkür ediyoruz. Hava çok sıcak. İlginizi esirgemediniz. Buraya kadar geldiniz, takip ettiniz. Bana bir sorunuz varsa onları cevaplayayım. Buyurun.
Efendim, dün Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarının ardından DEM Parti İmralı Heyeti üyesi ve Van Milletvekili Pervin Buldan bir açıklamada bulundu. E, bu ittifak süreç ittifakıdır, başka bir ittifak olarak algılanmamalı dedi. Bu yoruma ilişkin değerlendirmenizi alabilir miyim?
Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız da dünkü bir takım eleştirileri terörsüz Türkiye'ye dönük olarak zikrederken hatırlarsınız şunu söyledi. Bazıları esasında terörün bitmesini e, çok arzu etmiyorlar. Çünkü terör bittiği zaman işsiz kalacaklarını düşünüyorlar. Bunun çift taraflı istismarı vardır biliyorsunuz. Birincisi e, terörün varlığından ve terörün desteklenmesinden nemalananlar vardır. Bir de terör bitsin cümlesini bir başlık olarak kullanıp onun arkasından yürütülen her süreci devletin meşru egemenlik alanı içinde ve hukuk sistemi içerisinde yürütülen her süreci bile haksız ve hadsiz bir şekilde ihanet olarak suçlayan, dolayısıyla meseleleri sürekli olarak tıkanma noktasına götürmeye çalışan bir yaklaşım vardır. Sayın Cumhurbaşkanımız bu sürecin bu şekilde devam etmesi ve inşallah sürecin tamamlanmasıyla birlikte bütün bu istismar alanlarının kapanacağını ve bu şekilde buradan kendilerine bir misyon üretmeye çalışanların esasında birbirine zıt gibi gözükse de terörün varlığından kendilerine siyasal alan ve başka iktidar alanları oluşturmaya çalışanların işsiz kalacağından bahsetti. Onların bu istismarları söz konusu olsa bile burada zaten e, Sayın Devlet Bahçeli'nin tarihi çağrısı, Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu devlet iradesi, arkasından DEM Parti'nin yürüttüğü çeşitli partileri ziyaret ederek istişare sürecinin bütün bu sürecin bundan sonrasında da yürütülmesi için aynı çerçeveyi koruyacağını ifade etti. Dolayısıyla zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmasındaki çerçeve de terörsüz Türkiye sürecinin yürütülmesiyle ilgili bir çerçeve. Başka var mı arkadaşlar?
Efendim, Anayasa Komisyonu'nun kurulmasına ilişkin önümüzdeki hafta somut bir adım görebilir miyiz?
Tabii anayasa meselesi e, Meclis Başkanımızın takdirinde, yani Anayasa Komisyonu değil, şeyi diyorsunuz.
Çok özür dilerim. E, terörsüz Türkiye süreciyle ilgili kurulacak komisyonla ilgili.
Terörsüz Türkiye Komisyonu diyorsunuz. Terörsüz Türkiye Komisyonu ile ilgili olarak o Meclis Başkanımızın takdirinde bir e, konu ama zannediyorum e, çok haftalara sari olmayan günler içerisinde öyle bir komisyonun kurulduğunu hep beraber göreceğiz. Tabii burada esas olan e, P K K'nın feshi ve silahların teslimi, imha edilmesi süreciyle ilgili olarak komisyonun dayanak oluşturması, meclisin de e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir göz olarak e, devreye girmesi şeklinde. Bunu daha önce de ifade ettim. Bu sürecin birçok kısmını dünyadaki pek çok örnekle e, şey yapıyorlar, mukayese ediyorlar. Bu mukayeselere baktığınızda aslında bunlar birbirini direkt karşılamıyor. Örneğin bu süreçte herhangi bir üçüncü göz yoktur. Yani dünyadaki pek çok süreçte bir başka ülke üçüncü göz olarak devreye girmiştir. Burada herhangi bir üçüncü göz yoktur. Doğrudan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kurduğu doğrulama mekanizması çerçevesinde bütün bu süreç takip edilecektir. Tabii bunun Da meclis boyutunda, yani ihtiyaç duyulan düzenlemelerle ilgili, yapılacak tartışmalarla ilgili olarak mecliste bir göz olarak burada devreye girmiş olacaktır. Sürece Yüce Meclis'te e, önderlik etmiş olacaktır. O şekilde e, devam edecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, devlet e, kurumlarına verdiği talimatlar çerçevesinde herkes şu anda görevinin başında ve olayı takip ediyor.